Fenerbahçe yeni transferi Matteo Guendouzi'nin ateşlediği fitili yakıp, Süper Kupayı 2-0'la evine götürdü. Galatasaray'ın hazırlıksız görüntüsü taraftarı huzursuz etti. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sadettin Saran'a oyuncuları, uyuşturucu soruşturmasında gözaltına alınıp, yurt dışına çıkış yasağıyla adli kontrol şartıyla serbest bırakılması sonrası gün yüzü gösterdi. Saran futbol takımının başında ilk kupasını aldı. Sahanın en mutsuzu Galatasaray takımı ve haliyle teknik direktör Okan Buruk'tu. Ölmüş bir insana küfür ettiler. Galatasaray'ın hocası Okan Buruk, Süper Kupa hezimetinin ardından bazı açıklamalar yaptı. Buruk'un hazırlıksız takıma rağmen şampiyon olacaklarını iddia etmesi dikkat çekti. Fenerbahçe'nin kupayı kazandığı maçın ardından kupa törenine neden çıkmadıklarına da açıklık getiren Okan Buruk, şöyle konuştu: "Bugün bir saygı duruşu oldu. Gökmen Özdenak'ı rahmetle analım. Ölmüş bir insana edilen küfürler neticesinde, maç bittiğinde önüne çıkılacak bir taraftar olduğunu düşünmediğimiz için törene çıkmadık. Ara sıra Günay'ın oynaması önemli." Sarı Kırmızılıların hocası Buruk kaleci tercihini de şöyle savundu: "Hiçbir şey değişmeyecek, şampiyon yine biz olacağız. Taraftarlarımızla yine şampiyonluğu kutlayacağız. Geçen sene kupada bütün maçları Günay ile oynadık. Yarı finalde Fenerbahçe, finalde Trabzonspor ile oynadığımız maçlarda da Günay vardı. Çok iyi performanslar sergiledi. Uğurcan, Trabzonspor maçında zaten iyi oynamıştı. Ara sıra Günay'ın da oynaması bizim için önemli. Bu yüzden böyle bir tercih yaptık."